Kartal'dan Boupendza bombası. İşte yapılacak teklif. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Gol yollarında sıkıntı yaşayan siyah beyazlılar bu mevkisini güçlendirmek için dört koldan saldırıyor. İlk yarıda golcülerden faydalanamayan, Batshuayi'den verim alamayan, Larin'le sözleşme yenileme görüşmelerinde sonuç alamayan Beşiktaş, forvet takviyesi için rotayı tanıdık bir isme kırdı. Bu oyuncunun geçen sezon Hatayspor forması giyen Boupendza olduğu öğrenildi. Siyah beyazlılar El Arabi'ye transfer olan 25 yaşındaki Gabonlu forvet için bir kez daha düğmeye bastı. Kiralık olarak gelecek. Fenerbahçe'nin de transfer listesinde olan Süper Lig'in geçen sezonki gol kralı Boupendza, El Arabi'de mutsuz olduğu için ayrılmaya sıcak bakıyor. 4,2 milyon euroya transfer olduğu El Arabi'de merkez değil kanat forvet olarak görev yapan ve bu nedenle verimsiz olan Boupendza, yeniden gollerine devam edebileceği bir takımda oynamak istiyor. Gabonlu forvetin sezon sonuna kadar kiralanması düşünülüyor. Şu an Katar ekibi El Arabi'de forma giyen 25 yaşındaki Gabonlu'nun menajeriyle bir kez daha temasa geçildiği bildirildi. 45 gol attı, 7 asist yaptı. Futbol altyapı eğitimini Fransa'da alan Boupendza kariyerinde Hatayspor dışında Bordeaux, Frenzy, Tours FC, Pau takımlarında forma giydi. 110 resmi maça çıkıp 45 gol 7 asist üretti. Boupendza'nın Gabon milli takımında da 23 maçta 4 golü bulunuyor. Boupendza geçen sezon Hatayspor formasıyla Süper Lig'de çıktığı 36 karşılaşmada 22 golle kral olduktan sonra gittiği Katar Ligi'nde forma giydiği 10 resmi mücadelede rakip fileleri sadece 3 kez havalandırabildi.